Adli tatil sona erdi. 2021-2022 adli yılı bugün itibarıyla başladı. Isparta'da da Adalet Sarayı önünde düzenlenen törenle adli yıl açılışı yapıldı. Törene Isparta Cumhuriyet Başsavcısı Mustafa Akbulut, Baro Başkanı Avukat Ünsal Çankaya, yargı mensupları ve avukatlar katıldı.
Kıymetli yargı çalışanları, 2021-2022 adli yıl açılış törenine hoş geldiniz.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan programda Başsavcı Akbulut ve Baro Başkanı Çankaya tarafından Atatürk anıtına çelenk sunuldu. Adli yıl açılış töreninde konuşan Isparta Baro Başkanı Avukat Ünsal Çankaya, son zamanlarda avukatlara yönelik artan şiddet olaylarına değindi, boşanmaların ve icraların sebebi avukatlar değil dedi.
Hukuk fakültelerindeki artış, dolayısıyla avukat sayısındaki artış hepimizin malumu. Fakat bugün benim dikkat çekmek istediğim husus nasıl arttığımız değil, nasıl azaldığımız. Maalesef avukatlara karşı şiddet gün geçtikçe artmakta. Avukatlar sadece mesleklerini icra ettikleri için kendini bilmez caniler tarafından katledilmektedirler. Biz vatandaşın yargı mekanizmasındaki sesi ve nefesi olan savunmanlar tehdit edilmekte, dövülmekte ve öldürülmektedirler. Bizler bunun normalleşmesine asla müsaade etmeyeceğiz. Bu güce sahip olduğumuzu, tek bir avukatımıza dahi sırf mesleğini icra ettiği için şiddet uygulanması halinde tek vücut olarak failin en ağır cezayı alması için ne gerekirse yapacağımızın bilinmesini isteriz. Bu konuda özellikle haciz esnasında zorunlu olarak kolluk kuvvetlerinin hazır bulunması gerektiği yönündeki ve hacize çıkılmasında gecikme yaşanmaması için emniyette ve jandarmada gerekli birimlerin oluşturulması yönündeki yasal düzenleme gerekliliğine ilişkin görüşlerimizi Adalet Bakanlığı'na iletmiş bulunuyoruz. Avukatlar boşanmak isteyen eşin boşanmak istemesinin müsebbibi değillerdir. Ödenmemiş bir borcun ve dolayısıyla yapılan icra takibinin sebebi avukatlar değillerdir. Avukatlar sadece yasal yollardan temsil ettikleri vatandaşın ya da kurumun taleplerini yargı merciine ileten kişilerdir.
Herkesin avukata ihtiyacı olabilir. Yargı için, adalet için avukat vazgeçilmezdir.